Herkese selamlar. Bugün sizlere Adana koşuları ile ilgili yorum ve analizlerimi paylaşacağım. Açıkçası Elazığ'ı dün e, bulduk. E, değerlendiren herkese hayırlı uğurlu olsun. Yani o programa güzel bir ikramiye verdi. sekiz bin sekiz yüz elli altı lira. E, güzel bir ikramiye olduğunu düşünüyorum. En azından Baba Derviş alternatif bankoydu. Öz-, Özay Sıla Şaray net banko önerdik. Ya Baldur da tekti. Bir yarış önce hatırlayanlar bilir, Baldur'a gitmiştik. E, aslında o da tektir, tekti ama o sürpriz atım Very Dear olduğu için ben onu mesela alternatif bile söyleyemedim. E, ama videonun sonunda isteyen ona bile gidebilir dedim. İşte o at olmasaydı e, sürpriz konumda olduğu için e, o atı egale etmek istemedim. Beklentimi alamadım. Yani çok kötü koştu ama bir gene bir yarış sonra bakacağım o ata. E, onun dışında e, Balberf'in ilk atımızdı. Son iki ayak dışında yani hep tuttuğumuz atlar geldi. Yani çok güzel kuponlar gördüm. Altılı dışında e, yedili plaseyi misli bulanlar gördüm. E, ikilileri, çifteleri çok güzel değerlendirmişler. Açıkçası çok e, Twitter'dan takip edenler e, görmüştür. Sadece ben kendi oynadığımı paylaştım. Ben de ikili çifte buldum. Yani öyle e, açıkçası çok da görgüsüz diye gerek yok diye düşünüyorum. Yani bu benim şahsi kendi yorumum. Ben kendi oynadığımı buldum, paylaştım. E, bitti. Onun dışında bulanları e, tebrik ettim. Umarım başarılı bir şekilde devam ederiz. E, yeni izleyenler olacaktır illaki. Kanalıma abone olup beğeni atarlarsa e, çok sevinirim. Çünkü beğenilerimiz bayağı bir yüksekti. Dün dört yüzleri gördü. E, video izlenmesi de iki bin altı yüzlerde yaklaşmıştı. E, umarım bunu bugün Adana'da da kırarız. Vallahi açıkçası biraz e, yorgunum. Yani saat de şu an iki civarlarında, iki, iki küsürlerde. E, o yüzden videoyu uzun tutmayacağım. İkinci altılı ganyanı yorumlayacağım. E, bazı ayaklarda atları çok çok yorumlamayacağım. Dediğim gibi videoyu uzun tutmak istemiyorum. Gerçekten e, yorgun ve yorucu bir gün geçirdim. E, alternatif bir bankom da olacak. Bir tık e, kotayı açtık yani düne göre ama bugünkü Adana zor program. Yani nerede e, yatarsam açıkçası şaşırmayacağım bir program. Çünkü çim yarışları Adana'da çim pist Ankara'ya göre dar, yol problemleri yaşayabiliyorlar atlar. Hemen hemen her tüm koşular on iki atı görmüş. E, o yüzden bir tık kotayı açtım. E, ama yani böyle Adana e, açık söyleyeyim çok da e, az bir ikramiye verecek gibi görünmüyor. Ha, şablonuma güveniyorum. Ee, çalışmamı yaptım. Yani Elazığ bittikten sonra başladım zaten çalışmaya. Ee, hoşuma da gitti. Birinci altılı ganyanı yorumlamayacağım. İkinci altılı ganyanı yorumlayıp e, sözlerimi ben bitireceğim.
Şimdi yedili plasenin ilk ayağında iki numaralı Hamaset tarafındayım zaten. Bu gruptan üstün bir isim. Yani kaliteli bir isim. Hamaset'i yedili plasede risk edebiliriz. Günün beşinci koşusuyla birlikte ikinci altılı Ganyan'ın startı verilecek. Ben burada kalitesine inandığım üç numaralı My Blue Heaven'ı e, banko olarak öneriyorum. Şimdi bu atın e, ikinci yarışı yani çok şaşırtıcı bir sonuç değildi yani. bin altı yüze çıktı bu tay. Yani ikinci yarışını koşan bir taya açıkçası bin altı yüz mesafe çok uzun. Yani geçildiği atlar da Gengar'la e, Bun Name olması lazımdı. Bir yarış sonra o atlar gittiler İstanbul'da Make Fly, Make Me Fly'la e, çok yakın ara farklarla bitirdiler. Yani geçildiği atlar boş atlar değildi zaten. E ki dediğim gibi yani bu tayın ikinci yarışı e, bin altı yüze bir anda çıkması ister istemez Mehmet Salih Çelik de o gün çok fazla da üzmedi yani tayı. Açıkçası ben bu gruptan üstün olduğunu düşünüyorum. Bir aksilik yaşamazsa, bir trafik problemi yaşamazsa ben ikinci altılı Ganyan'a e, bankoyla başlayacağımızı düşünüyorum. E, benim net bankom olacak e, üç numaralı My Blue Heaven. Ya buraya at yazmaya kalkarsak çok at yazarız. E, ben o yüzden rakiplerini ultra önermeyeceğim. Dediğim gibi videoyu da çok e, uzun tutmak istemiyorum. Günün altıncı koşusu yani zor bir koşu. Ben totalde sekiz isime kadar gittim. E, tek tek sıra e, sıralama şeklinde önereceğim. İlk atım yedi numaralı Asil Aslan. Uzayan her mesafe Asil Aslan'ın lehinedir. İkinci atım on numaralı Bal Balam. İdman pisti görüntüsünü beğendim. Mutlaka e, yazın. Üçüncü sıradan on bir numaralı Kılıç Kızı. Yani alt grupları geçtiğine bakmayın. Yani yaylaları söyleyerek kazandı. Dilbağı çok yaradı bu ata. Yani e, es geçmeyin, yazın mutlaka. Dördüncü sıradan üç numaralı Bahar Bahir. Beşinci sıradan dört numaralı Gül Ağa. Altıncı sıradan altı numaralı Oğlum Faruk. Yedinci sıradan beş numaralı Kasap Ender. Son olarak da iki numaralı Altın Eken diyeceğim. Ben burada sıralamam yedi, on, on bir, üç, dört, altı, beş ve iki şeklinde olacak. Günün yedinci koşusunda net bir yüksek bir A G F'li, yani belki çok yüksek olma, olmasa bile en azından yüzde kırk elliye dayanacaktır. Bir numaralı Büyük Yürekli bana güven vermiyor. Son koşusunda tek yazdım. Tamam, Ercan Çankaya dışarılara açıldı ama at, atta da yani böyle bir güvensizlik var yani. Net söyleyeyim, ben bu ata güvenmiyorum. Bir kez tek attık. Onda da bizi temizledi yani. O yüzden ben bu atla herhangi bir bağlantı, yani tek atma anlamında Öyle bir e, olayın içerisine girmeyeceğim. Rakiplerini yazacağım. At yazanlar mutlaka dört numaralı Oğlum Bulut'a şans versinler. Ya bu atın idman pisti genel görüntüsü çok iyiydi. Beşinciliğini de ben beğendim. Üzmeyerek geliyorlar bu atı. Bir de Maiden saldır saldır yapmıyorlar bu atta. Yani dikkat edin, mesela yirmi sekiz gün önce Maiden koşuyor. Ama örnek veriyorum Büyük Yürekli on dört gün önce. Yani her Maiden'ı Büyük Yürekli koşma hedefli ama bu at koşmuyor. Bir de böyle düşünün. İlk rakip olarak yazdım. Üçüncü sıradan sürpriz çıkacaktır. beş numaralı Samsunlu Can. Yani idman pistinde ben bu kez daha iyi gördüm bu Samsunlu Can'ı. Sezon başında da bu Samsunlu Can burada koşuyordu. Yani böyle e, tutulan, tutulduğu yarışlar da vardı ama sonra ne olduysa at geriye gitmeye başladı ama bu kez idmanı iyiydi. Yani sürpriz arayanlar kesinlikle Samsunlu Can'ı egale etmesinler. Dördüncü sıradan on bir numaralı Şeker Renk, beşinci sıradan on iki numaralı Zümrüt Gülü, altıncı sıradan sekiz numaralı Nazdar Kızı, yedinci sıradan iki numaralı Alihan bir ve son olarak üç numaralı Çöl Paşa diyeceğim. Ya burayı kalabalık geçtim. bir, dört, beş, on bir, on iki, sekiz, üç ve iki şeklinde olacak. Günün sekizinci koşusunu ben totalde dört isimle geçeceğim ama ilk atım net bir şekilde dört numaralı Balak Gazi olacak. Yani önüne alacağı atlar olacak diye düşünüyorum. Çünkü son koşusunda da önüne atları aldı. Bir yerden sonra onları atladı. Sonlarda rüzgar delene geçildi. Ama o gün e, yanlış hatırlamıyorsam Balak Gazi'nin e, kilosu aynen altmıştı. Şimdi elli yediye düştü. Yani bir tay için bir anda altmış kilo ağır geliyor. Ama şimdi rakipleriyle hemen hemen e, yakın kilolarla koşacağı için ben ön grup arkası bekleyecek bir Balak Gazi'nin mutlaka oyun içerisinde olmasını bekliyorum. Mesela yedili plase de değerlendirenler vardı e, dün Elazığ'da. yedili plase için mesela Balak Gazi risk alınabilir. İkili için de mesela ola ki yattık, ben mesela burada Balak Gazi ile bir ikili şahsen denerim. Rakiplerine gelecek olursam üç numaralı Gümüş Yürekli. Zaten bu at maiden atı değildi yani. O yüzden maiden'dan çıktı diye düşünmeyin. Mutlaka yazın. üçüncü sıradan altı numaralı Kırgınım diyeceğim. Son Ankara yarışını net bir şekilde Müslüm Çelik'ten kaybetti. Ee, Twitter'dan paylaşmıştım. Belki hatırlayanlar olabilir. Benim net bankomdu. Ama Kırgınım'dan gittik ama bir yerde daha gittik. Hatırlamıyorum da. Orada da çok avanta bir şekilde kaçmıştı. Yani Maiden diye yazmamazlık yapmayın. Kırgınımı mutlaka yazın. Maiden'a da kayıtlıydı ama kilo aldığı için burayı tercih ettiler. Ee, ben üçüncü sıradan şans vereceğim. Son olarak da iki numaralı Mükremin diyeceğim. Şimdi aslında hoşnut olmuyorum bu attan. Bize Maiden'da, Maiden diyorum, e, şartlı üç bir yarışta kazanması lazımdı. Üçüncü oldu. E, son kumu yarışını kayla almayacağım. Yani bize kazandırması gerekirken kazandırmadı. Biraz böyle bilendim ama ben o tarz şeylere çok takılan biri değilim. Ee, <coughs> Tek attığım atlardan vazgeçmek de istemiyorum. Bu kez sert gelebilir sonlarda Mükrem'in de. Ben ona da son sıradan şans verdim. dört üç dört üç altı iki dört at ama Balak Gazi bayağı bir önde tutuyorum. Valla günün dokuzuncu koşusunu ben totalde iki isimle geçeceğim. Burada risk alacağım. Yani tekim kadar burada riskli. Ama az buçuk kendi çapımızda hipodroma gidiyor, geliyoruz. Sadece mesela duyduğum bir duyum. Çevik vaktiyle Aternitas'a zarf atılacağı yönünde mesela duyum aldım. Yani bu atların kendi duyumum, bakın yanılabilirim. Bu atların e, problemleri en azından rakiplerine göre minimize. Hatta yani açık söyleyeyim, e, arkadaş ortamımızda da konuştuk. Mesela paramız olsa Çevik vakti ve ya da Aternitas'a zarf bile atabilirdik. Yani bu atlar üç yüz altmış bin lira, yani bu atlar para kazanıyorlar. Ya. Yani şu yarışın ikramiyesi yüz elli üç. Ya bu at sezon boyunca sekiz yüz dokuz bin lira para kazanmışlar yani. O yüzden ben Aternitas startta da kalsa böyle dört boy beş boy Hışman sert binecektir. E, dört numaralı Çevik vakti de e, geriden virajı dönse de ben sonlarda bu iki isimden birinin son sözü söyleyeceğini düşünüyorum. Riski burada aldım. Yani bir isim böyle ultra koşmazsa burayı geçerim diye düşünüyorum. O yüzden ben burayı dört bir şeklinde geçmeye çalışacağım. Valla günün son koşusunda benim bir alternatif bankom var. Ya ben e, iki yüz üç yüz T L bantlarında oynuyorum diyenlere üç numaralı Mahmud'un oğlunu alternatif banko olarak önereceğim. Yani şimdi bu atın e, son koşusu, hatta Adana'daki ilk koşusuydu. Bir dil bağı denediler. Bu atın İzmir'deki yarışlarına da baktım. Orada da bir dil bağı deniyorlar. Bu at kötü koşuyor. Şimdi tekrardan o dil bağını Mahmud'un oğlunda sökmüşler. İdman pisti genel görüntüsü iyiydi. sekiz yüz elli sekiz nokta dokuz sonunu yirmi dokuz nokta sekiz yapmıştı. Ee, Balbalam'la birlikte yapıyorlardı. Ee, Balbalam'la birlikte yapıyorlardı. Ben beğendim atın görüntüsünü. Güzel bir ön grup beklemesi yapacaktır. Böyle dediğim gibi risk almak isteyen böyle iki yüz üç yüz T L bantlara, yani birinci ayağa geçersem atıyorum son ayağa kendimi atayım tarzında bir kupona ideal tektir yani. Bu at atılabilir. Ama rakiplerine gelecek olursam sırasıyla iki numaralı Küçük Boztepe, üçüncü sıradan on bir numaralı Kuzey'in Işıkları. Mesela üç at payınız varsa üç, iki, on bir yazın. Daha sonra dört numaralı Murat Reis, son olarak da on iki numaralı Siyah Fırtına deyip ben totalde buraya beş isim önermiş olacağım. Sıralamam üç numara Mahmud'un oğlu alternatif banko, iki on bir rakipleri üç at geç-, geçmek isteyenlere, daha sonra dört numaralı Murat Reis ve on iki numaralı Siyah Fırtına diyeceğim. Adana ile ilgili benim yorum ve görüşlerim bu şekilde olacak. Tekrardan kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Herkese bol şanslar diliyorum. Bugün biraz yorumları kısa tutmaya çalıştım. Birinci altılı ganyanı da yorumlayamadım. Yani hem videoyu uzatmamak hem de Ultra zaman ay- e, şey yapmak açısından kendimce kısa tuttum. Çünkü gerçekten e, yorgun ve yoğun bir gün geçirdim. Umarım bugün de Adana'da hep birlikte güzel bir başarı elde ederiz. Herkese bol şanslar diliyorum.